Diyet, aralıklı oruç ve sağlığınızı iyileştirmek hakkında birçok video yayınladım. Bu videoda beyninizi ve uykunuzu düzene sokacak, daha uzun yaşamanıza ve daha sağlıklı olmanıza yardımcı olacak çok önemli üç şeyden bahsedeceğim. Hakkında konuşacağım bu üç şey epigenetikle ilgilidir. Epigenetik etkiler genetik etkilerin üzerindedir. Sağlığınızı iyileştirmek amacıyla belirli genleri aktif veya pasif hale getirmek için yapabileceğiniz şeyler vardır. Bu üç şeyin diğer amacı, işlevi veya etkisi hormetik etki olarak tanımlanır. Bu, bazı güçlü olumlu etkiler yaratmak ve bir adaptasyon oluşturmak için az bir miktarda baskı uygulamaktır. Bu etkiyi yaratacak ilk iki eylem soğuk ve sıcak terapinin birleşimidir. Bu iki tedaviyi bir araya getirirseniz buna kontrast tedavisi denir. Cilt yüzeyinize uygulandığında dolaşımınıza yardımcı olacaktır. Çünkü böylelikle dolaşımı artıran ve esasen tüm vücutla iletişim kuran bir damar genişlemesi ve damar daralması etkisi yaratırsınız. Dolaşımı artırmak için uyguladığınız her şey size inanılmaz etkilerle destek olacaktır. Özellikle bu konuda detaya girmek istiyorum. Soğuk ve sıcak terapisinde etkili olan iki protein vardır. Önce ısıyla ilgili olan proteinle başlayalım. Buna ısı şoku proteini denir. Peki ısı şoku proteini ne demektir? Bu, saunalar, jacuzziler, sıcak duşlar gibi sıcak terapilerde etki gösteren çoğunlukla ısıyla aktive olan bir proteindir. Ayrıca yüksek ateş tarafından da tetiklenebilir. Ancak ısının dışında bu proteinleri uyarabilen başka şeyler de vardır. Kalorisi kısıtlı diyetler, bitkilerde bulunan bazı farklı bitkisel kimyasallar, hipoksi, yüksek irtifalarda egzersiz yapmak ve hatta burnunuzdan nefes almak gibi. Böylece bu ısı şoku proteinlerini aktive ettiğinizde onarmak ve canlandırmak için daha yüksek bir kapasite yaratırsınız. Diyelim ki yaralandığınızda, hatta sadece spor yaptığınızda bile bağışıklık sisteminizi geliştirirsiniz. Stresi azaltırsınız. Kesinlikle gece uyuma yeteneğinizi artırmış olursunuz ve ömrünüzü uzatırsınız. Kanser açısından ise eğer mevcut bir kanser teşhisiniz yoksa belirli kanser türlerine yakalanma riskinizi azaltabilir. Ancak kanser olduğunuzda bunu uygulamanızın etkileri konusunda çeşitli araştırmalar bulunmaktadır. Bu noktada muhtemelen bu iyi bir fikir olmayabilir. Fakat kanseriniz yoksa bu ısı şoku iyi bir fikirdir. Öyleyse soğuk terapiye geçelim. Biraz farklı çalışan soğuk şok proteinlerimiz vardır. Peki soğuk şok proteinlerini nasıl aktive ederiz? Sıcaklığı düşürerek tetiklenir. Yani soğuk tarafından uyarılır. Bu soğuk bir duş olabilir. Bir soğuk suya dalma terapisi de olabilir. Yakın zamanda bunun için bir cihaz satın aldım ve bu gerçekten harika. Bu tedavinin kanser riskini azaltabileceğini gösteren araştırmalar da var. Kilo vermeye yardımcı olma yeteneği hakkında daha önce duymadığınızı düşündüğüm bazı harika araştırmalardan bahsetmek isterim. Bunu kahverengi yağların uyarılması ve metabolizma hızındaki artış sayesinde yapar. Anlaşılan soğuk terapisi kilo vermenize yardımcı olmaktadır. Lakin ısıl terapiler muhtemelen daha rahatsız edici oldukları, vücudunuzu şok ettikleri ve bazı değişik etkiler yarattıkları için kilo vermenize yardımcı olamamaktadırlar.
Alerjisi olan veya fibromiyalji gibi bazı kronik sağlık sorunları olan veya hatta kronik yorgunluk sendromu olan insanlar tanıyorum. Soğuk terapi uyguladıklarında bu bağışıklık devreleri her neyse vücudu bu hastalıklı durumdan bir nevi çıkarıyor. Ancak soğuk terapi kesinlikle belirli kanser türlerinin riskini azaltmaya yardımcı olabilmektedir. Uyku döngünüzün düzenlenmesine harika etki eder. Yani belki de uykunuzu iyileştirmesinin nedenlerinden biri beyni geliştirmesidir. Soğuk terapisi beyinde, beyin onarımına yardımcı olan ve beyninizi belirli hastalıklar ile enfeksiyonlara karşı koruyan belirli şeyleri büyük ölçüde artırır. Bu nedenle bilişsel işlevinizi, ruh halinizi, enerjinizi ve tamamen dinlenme, iyileşme ve yenilenme ile ilgili olan parasempatik sinir sistemi denen şeyi de geliştirmenize yardımcı olur. Tamamen kortizol ve adrenalinle ilgili olan sempatik sinir sistemi etkilerini azaltmanıza yardımcı olabilir. Yani strese gerçekten iyi gelir. Isı tedavisi ile birleşimi de iyi gelir. Hem sıcak hem de soğuk terapi başlangıçta bağışıklık sistemi üzerinde stres oluştursa da bağışıklık sistemini güçlendirir. Dün on derecelik soğuk duş daldırma terapisine girdim. Vücuduma ölümcül bir durumda olmadığımı, bir şekilde buzun üzerinde kayıp bir su birikintisine düşmediğimi ve her an dışarı çıkabileceğimi hatırlatmam gerekti. Bunu ancak nefesinizi kontrol ederek yapabilirsiniz. Aslında oldukça rahatsız edici bir durum ama ben buna alıştım. Duşta soğuk suyu açtığımda yaklaşık beş dakika dayanabiliyorum. Bu soğuğu ve sıcağı kullanmanın kombinasyonu, egzersiz sonrası iyileşme için, çeşitli ağrılarınız için, ayrıca beyinle ilgili rahatsızlıkların giderilmesinde oldukça yararlıdır. Özellikle soğuk ve sıcak terapiyi birleştirdiğinizde bu size gerçekten oldukça faydalı olacaktır. Biraz ısı terapisinden ve biraz soğuk terapiden bahsettik. Öyleyse üçüncü terapi hakkında konuşalım. Bu bence en etkili egzersiz türüdür. Size en kısa sürede en fazla faydayı sağlayacaktır. Bu egzersiz hızlı koşma egzersizi yani sprinttir. Hızlı koşmanın en önemli özelliği kısa bir antrenman olmasıdır. Çünkü sadece kısa bir süre hızlı koşabilirsiniz. Bu kesinlikle başka videolarda tavsiye ettiğim yüksek yoğunluklu döngüsel antrenman yani HIIT antrenmanların bir parçasıdır. Hızlı koşma egzersiziyle aslında vücudunuzdaki her kası kullanırsınız. Hızınızı artırmak için vücudunuzun üst kısmını momentum için kullanarak alt bedeninizi kullanıyorsunuz. Bunu on saniyeliğine yapmayı tercih ediyorum. Herkes on saniyelik bir egzersiz yapabilir. Bunu nefes bile almadan yapabilirsiniz. Yani on saniye pratik yaparken nefes almanıza bile gerek yoktur. Kelimenin tam anlamıyla nefesinizi tutabilirsiniz. Bu egzersizleri on saniyelik olarak güne yayarak birkaçıyla başlayabilirsiniz. Bunlardan günde yedi tane yapıyorum. Başka tür egzersizler de yapıyorum. Fakat demek istediğim bir düşünün.
yetmiş saniye. Bakalım yetmiş saniye ne kadar uzun? Bu bir dakikadan sadece biraz fazla. Sadece yetmiş saniye boyunca egzersiz yapmak gibi ciddi faydalar sağlıyor. Hızlı koşmak, vücudumuzun yaratılışı gereği bir kaplandan kaçmak veya yemek için bir hayvanı kovalamak gibidir. Hızlı koşmanın pek çok faydası koştuktan yirmi dört ila kırk sekiz saat sonra gerçekleşir. Süreç sırasında oluşmaz. Çünkü gerçekten yağ yakmazsınız. Ancak bunu yüksek yoğunlukta ve kısa sürede yaparsanız geceleri büyüme hormonunuzun artacağını ve bunun kilo vermenize yardımcı olacağını keşfedeceksiniz. Aynı zamanda başka birçok şeye de yardımcı olacaktır. Özellikle kalp ve atar damarların iç yüzeyi için. Miyokin adında özel bir molekül vardır. Miyokin yaptığınız egzersiz türüne bağlı olarak farklı etkilere sahiptir. Kas tarafından salgılanır ve sonra vücutta belirli etkiler yaratır. Yaptıkları şeylerden biri kas büyümenizi ve kas kütlenizi artırmaktır. Yani hızlı koşma egzersizi yaptığınızda aslında kas inşa edersiniz. Bu, daha fazla kilo vermenize yardımcı olmak için metabolizmanızı hızlandırmaya yardımcı olan yağ türü olan kahverengi yağ oluşumunu artırır. Aniden yapılan tipte bir egzersiz, hızlı kasılan kasları uyarır. Yani daha dayanıklı yavaş kasılan bir kaslarınız olur. Aslında hızlı kasılan kaslar daha çok ani hareketler içindir. Sırf bilin diye söylüyorum. Yaşlandıkça hızlı kasılan kaslarınızı kaybedersiniz. Dolayısıyla bu etki yaşlanma sürecine doğrudan karşı koyma eğilimindedir. Sarkopeni adı verilen çok yaygın bir rahatsızlık var. Bu, yaşlandıkça kas kaybetme durumudur. Bu nedenle hızlı koşu yapmak bunu büyük ölçüde önleyebilir. Hafızayı, odaklanmayı, konsantre olmayı, enerjiyi, özellikle uyku ve genel ruh halini iyileştirme açısından beyninize yardımcı olabilir. Dolayısıyla depresyondaysanız koşmalısınız. Kaygı duyma şikayetleriniz varsa koşmalısınız. Tabii ki hızlı koşu yaparken buna uygun ayakkabılar kullanmanızı tavsiye ederim. Tenis ayakkabıları gibi topuklu ayakkabıları kullanmanızı tavsiye etmem. Ayakkabınız daha dengeli olmalıdır. Düz bir yüzeyde veya yokuş aşağı giden bir yokuşta koşmak, biraz yokuş yukarı bir yolda koşmaktan biraz daha risklidir. Çok dik olmayacak şekilde hafif bir yokuş olmamalıdır. Böylece vücudunuz üzerinde daha fazla kontrol sahibi olabilirsiniz. Ben hızlı koşma aktivitelerimi yaparken hafif bir yokuş koşuyorum. Bunu çeşitlendirmeye çalışıyorum. Bazen on saniye, bazen on beş saniye yapıyorum. Genellikle ilk birkaç saniye belirli bir türde depolanmış yakıt çalıştırırsınız ve ardından glikoliz adı verilen başka bir sisteme girersiniz. Koşarken glikoz deponuzu kullandığınızda temelde oksijen kullanmaz, anaerobik bir egzersiz yaparsınız. Bu bir ila iki dakika sürebilir. Bunun sonucunda bir yan ürün olarak laktat veya laktik asit oluşturursunuz. Ardından yavaşlayıp daha fazla oksijen almazsanız vücudunuz bir tür krampa girecektir. Bu durumda aerobik sistem devreye girer. Tavsiyem bu antrenmanları yaparken, yani sadece sprint yaparken bir dakikayı geçmemenizdir. Sadece on saniye, belki on beş saniye, belki yirmi saniye sürebilir ama anahtar kelime egzersiz yoğunluğudur.
Yoğunluk ne kadar yüksek olursa büyüme hormonu o kadar fazla uyarılır. Tabii ki bunu yeteneğiniz dahilinde yapmanız gerekir. Eklem rahatsızlığınız varsa veya yaşlanıyorsanız daha yavaş gidin ve üzerinde çalışın. Hatta belki bisikletle spin egzersizi yapabilirsiniz. Mesele çok yüksek yoğunluk ve kısa süre konseptini yakalamaktır. Ayrıca bunu direnç eğitimiyle birleştirmeyi seviyorum. Ardından çeşitli esneme egzersizlerini de yaparım çünkü vücudumda önceki sakatlanmalarımdan kaynaklanan artrit var. Yaklaşık iki hafta önce egzersiz çubukları satın aldım. Bu çubukları kullanarak yapılan bu egzersizi de seviyorum. Ürünü satanlarla ticari bir bağım yok. Fakat bence bu çubuklar vücudunuzu esnetmenin, miyofasyal doku hasarı ve bunun gibi şeylerden kurtulmanın harika bir yoludur. Bu üç terapinin kombinasyonu aralıklı oruca ek olarak mevcut sağlıklı beslenme planına oldukça güçlü bir katkı olabilir. Bunların vücudunuz üzerinde kullanabileceğiniz en güçlü doğal terapiler olduğuna gerçekten inanıyorum. Gerçekten bu epigenetik faktörlerin etkilerinin yerine neyin geçebileceğini düşündüğünüzde, bence hiçbir ilaç ve terapi bunların etkilerinin yanına bile yaklaşamaz. Eğer üçünü birden yapamıyorsanız birini yapın. En azından hiç yoktan iyidir. Bence bu üç elementin birbiriyle sinerjik etkisi muhtemelen daha uzun süre hayatta kalmanıza yardımcı olan genlerinizi koruyan en önemli epigenetik şeydir. Biraz büyüme hormonundan biraz bahsettik. Eğer büyüme hormonu ile ilgili bu videoyu izlemediyseniz, bu videoda kilo vermenize yardımcı olabilecek bu çok önemli yaşlanma karşıtı hormon hakkında birçok bilgi paylaşıyorum. Buraya ekliyorum. Buna bir göz atın.